Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın? Çok heyecanlı.
Abi aldım aldım. Aldım aldım.
Ben aldım. Ben aldım. İnşallah Allah bitti bitti bitti.
Silifke Belediyespor e, Bal Ligi Bölgesel Amatör Lig'in final maçı için e, rakibi Gaziantep Gücü karşılaşması için şu anda bulunduğu otelden e, Cumhuriyet sahasına doğru hareket ediyor. Artık bir ligin sonuna doğru yaklaştık. An itibariyle de biz de Silifke Belediyespor'u takip ediyoruz. Burada Başkan Gürhan Dölek ve Yönetim Kurulu burada. Belediye Başkanı Sadık Bey de katıldı e, sevgili izleyenler. Onu da belirtelim. Silifke Belediyespor hazır. E, her şey doksan dakika sonunda belli olacak. An itibariyle sizlere bu görüntüleri ulaştırmaya çalışıyoruz. Foto Futbol on numara olarak. Başarılar Silifke Belediyespor, başarılar Gaziantep Gücü diyerek sahada buluşmak üzere.